Merhabalar, şimdi kendimle böyle baş başa ne yapacağım kanalına hoş geldiniz. Ben Can, bu kanalda okuduğum kurgu ve kurgu dışı kitaplar hakkında konuşuyorum. Bu videoda Ocak ayında okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum sizlere. Ocak ayı benim için verimli bir ay oldu. 2026'ya giriş kitabımda Monika Maron'ın Uçucu Külü oldu. Romanımız Zehra Aksu Yılmazer'in Türkçesiyle Alef Yayınları tarafından yayıma hazırlanmış, basılmış. Uçucu Kül'de Josefa Nadler isimli bir baş karakterimiz var. Kendisi bir gazete muhabiri. Kocasından boşanmış ve küçük oğluyla yalnız başına yaşayan ve yalnız başına bir hayat mücadelesi veren bir kadın. Almanya'da bulunan bir şehri karartan kömür santrali üzerine yazdığı röportajın yayınlanmasına izin verilmiyor. Hikayemiz temelde buna dayanıyor. Josefa B adı verilen bir Alman şehrine gidiyor. Burada yer alan termik santralde çalışan insanlarla çeşitli röportajlar yapıyor ve bu termik santralin varlığının insanların hayatlarını ne kadar olumsuz etkilediğini kaleme aldığı bir yazı hazırlıyor. Fakat hem sistem hem de çalıştığı gazete bu yazının yayınlanmasına izin vermiyor. Yazısı sansüre vuruyor ve Josefa bu süreçten sonra hakkını aradığı bir mücadele dönemine giriyor. Bu mücadele sürecinde ise disiplin soruşturmasına maruz kalıyor, yıllarca emek verdiği kurumdan dışlanıyor, arkadaşları ve meslektaşları tarafından yüzüstü bırakılıyor. Kitabımızla ilgili daha detaylı ayrı bir bölüm yayınladım. Hem Spotify hem de YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Biraz da yazarımızdan bahsedelim isterim. Ben çok güçlü bir yazar olduğunu düşünüyorum kendisinin. 1941'de Berlin'de dünyaya geliyor Monika Maron. 1951'den 1988'e kadar Alman Demokratik Cumhuriyeti'nde hayatını sürdürüyor. Yazarımızın benim elimde iki kitabı daha var. Onları da şöyle hazırlamıştım, göstermek isterim. Biri Acayip Bir Başlangıç, diğeri de şu elimde görmüş olduğunuz kitap efendim. Bu kitapları da 2026 yılında umarım okurum çünkü yazarımızı çok sevdim. Okuyamazsam muhakkak ilerleyen yıllarda ve süreçlerde okuyacağım Monika Maron'ı. Hemen ilk kitabımızı kenara alıyorum. Eğer Berlin ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki ikiye ayrılan Berlin, Almanya hakkında bir şeyler okumak istiyorsanız kesinlikle bu romana göz atabilirsiniz diyebilirim. Bir diğer metnim, ikinci kitabım Livera Yayınlarından çıkan Mutluluk İhtimali. Almanca aslından çeviren de Anıl Alacaoğlu. Hemen Mutluluk İhtimali'nin hikayesine bakalım isterim birlikte. Yine çok severek okuduğum kitaplardan biri oldu. Çok başarılı bir metin.
Mutluluk ihtimalinde Doğu Almanya ile Batı Almanya'nın birleşmesinin meydana getirdiği çelişkiler bir ailenin üç kuşağa yayılan yaşamı üzerinden anlatılıyor. Yeni kuşak eskilerinden bambaşka bir dünyaya, Doğu ile Batı'nın, eski ile yeninin, kapitalizmle sosyalizmin melezlendiği bir geçiş dönemine doğuyor. Hatta bu geçiş dönemini tanımlayan Almanca bir sözcük olduğunu öğrendim yaptığım araştırmalar sırasında. Ondan da çektiğim ayrı bölümde bahsettim efendim. Yine Spotify kanalımda ve YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Baskıcı politikalarına rağmen geçmişte kalan sosyalizmi daha adil bulan ebeveynlerinin değerleri yabancıdır bu grup için, arada kalan nesil için. Geçmişin yanı sıra şimdiyle de bir türlü uyuşamayan anlatıcı zamanın ve değerlerin bütünüyle muğlaklaşarak iç içe geçtiği bir yarıkta kurar anlatısını diyor kitabımızın arka kapak yazısı. Aslında bir kadının büyüme sürecini okuyoruz biz bu kitapta. Baş karakterimiz bir kadın. Annesiyle babasının hayat hikayesini ve kendi çocukluğunu anlatırken bir yandan da bu bölünmüşlüğün hikayesini anlatıyor. Almanya'nın bir tarafında sosyalizmin, bir tarafında kapitalizmin hüküm sürdüğü bu iki sistemde birbirinden insanların hayatlarının ne kadar farklılaştığını çok güzel resmediyor. Bunu yaparken de kendi ailesiyle kurduğu ilişkiyi de ele alıyor. Özellikle annesiyle kurduğu ilişkiyi ele aldığı bölümler beni çok etkiledi ve yaraladı aynı zamanda. Çünkü hem istismara uğramış hem de ihmale uğramış bir çocuktan bahsediyoruz. Bunları yazarken annesiyle kurduğu ilişkiyle alakalı bölümler romanın içerisinde gerçekten beni çok etkiledi. Hem de bu ikiye ayrılan Almanya, Doğu-Batı Almanya meselesine dair pek çok da bilgi öğrenebileceğiniz bir metin. Şöyle ben bazı yerlerini işaretledim. Farklı farklı hiç daha önce duymadığım bilgiler edindim bu kitap sayesinde. Siz de hem arka planda bir politikanın, o dönemki sistemin insanları nasıl etkilediğine dair bir hikaye okuyorsunuz. Hem de bir çocuğun ve çocukları da olan ileride bir kadının gözünden işte üç kuşağın hikayesini okuyorsunuz. Kendi dedesinin de hayatını araştırma sürecine giden bir karakter aynı zamanda. Kitabın ana temalarından bir tanesi de bu. Çünkü o dönemde ailelerinde bir Nazi var mıydı? Yoksa insanlar her ailede işte olabilecek bu durumu nasıl örtbas ediyorlar ve hayatı nasıl devam ediyorlar gibi meseleleri de sorguluyor. O yüzden çok beğendiğim metinlerden biri oldu. Çok çok başarılıydı benim için. İyi ki okudum dediğim metinlerden biri. Bir diğer kitabım Medusa Yayınlarından çıkıyor. Tuğçe Nida Gökırmak tarafından dilimize çevrilmiş Kefaret, Eliza Clark'ın romanı. Eliza Clark İngiliz bir romancı, İngiliz bir yazar.
Kefarette aslında zor bir meseleyi ele alıyor yazarımız. Oldukça da genç bir yazar olduğunu söyleyebilirim. 1994 doğumlu kendisi. Kısaca şöyle hikayesinden bahsedeyim. Sonra da bu kitabı nasıl okuduğumdan bahsedeyim. Dolly, Angelica, Violet ve Jody sakin bir sahil kasabasında internetle büyüyen bir kuşağın sıradan üyeleri. Paylaşıyorlar, yazıyorlar, oynuyorlar ama ekran başındaki kelimeler bir anda bir süre sonra gerçeğe dönüşmeye başlıyor. Kurgularla duygular, paylaşımlarla kimlikler birbirine karışıveriyor bu hikayede. Bir yandan da hikayemiz dijital çağda büyümenin görünmez şiddetini, ergenliğin kırılgan yalnızlığını ve ebeveynliğin anlamını sorguluyor. Bir suç hikayesinden çok suçu mümkün kılan bir dünyanın hikayesi. Eliza Clark en iyi genç İngiliz romancılarından biri olarak seçilmiş Granta tarafından. Ben de ayrı bir bölüm yayınladım. Yine kanalımda bulabilirsiniz. Ben bu kitabı Hera Kitap Kulübü vesilesiyle okudum. Kitabın buluşmasını da yaptık ve benim için gerçekten çok çok özel ve keyifli, güzel bir buluşma oldu. Orada hem farklı fikirleri dinlemiş oldum hem de romana farklı açılardan bakmamı sağladı kulübün üyeleri sohbetleriyle. Kefarette aslında acı bir öykümüz var. Gerçek olaylara dayanan diyemeyiz ama bir takım gerçek haberlerden, gerçek olaylardan esinlenerek kaleme almış bu kurguyu yazarımız. Lise çağındaki çocukların birbirlerine nasıl zorbalık yapabildiklerini ve bunun sonucunda genç bir kızın hayatını nasıl yitirdiğini, bu suçun toplumda nasıl algılandığını ve devlet olarak bizim bununla toplum olarak nasıl yüzleşmemiz gerektiğini, bunu nasıl önlememiz gerektiğini de aslında bir açıdan ifade eden kitaplardan bir tanesi Kefaret. Beni oldukça etkiledi kurgu anlamında, edebi anlamda etkilemedi. Ben böyle gerçekten gerçek bir suç öyküsü okur gibi okudum. Edebi anlamda yetkin de bulmadım esasen ben kitabı ama kurgu anlamında, ele aldığı konular anlamında beni etkilediğini söyleyebilirim. Bizim de şu son dönemde özellikle çok yaşadığımız sorunlardan bir tanesi çocukların birbirlerine karşı zorbalıkları ve bu zorbalığın bir şiddete dönüşmesi. Şiddete dönüştükten sonra da ne yazık ki hayatını kaybeden çocukların olması meselesine farklı açılardan bakabilen bir kurgu olmuş. O açıdan başarılı bulduğumu söylemek isterim Kefareti. Eğer bu konularda bir şeyler okumak isterseniz muhakkak bir bakın derim. Bir diğer kitabım Krasznahorkai'nin, benim çok çok sevdiğim, benim için anlamı özel olan yazarlardan bir tanesi kendisi. Macaristan edebiyatından bir metin ve yazar. Leyla Önal tarafından dilimize çevrilmiş Can Yayınları'nın Çağdaş dizisinden çıkıyor. Nobel Edebiyat Ödülünü de aldı Krasznahorkai ve çok mutlu oldum. Onu da ayrıca ifade etmek isterim.
<clears throat> Direnişin melankolisini biraz anlatmak zor. Nasıl zor? Bazı kitaplar vardır, sizde bazı hisler uyandırır, çok beğenirsiniz ve onu sözcüklere dökmeye çalıştığınızda doğru ve anlamlı kelimeleri bulmakta zorlanırsınız. Bence bu metin öyle bir metin. Böyle anlatması, ifade etmesi gerçekten zor metinlerden bir tanesi. Ama temel konusuna şöyle bir bakalım isterim. Macaristan'daki bir taşra kasabasındayız. Bu taşra kasabasına gizemli bir sirk geliyor ve içinde büyük bir balinayla birlikte geliyor. İnsanlar önce bunu algılamakta güçlük çekiyor fakat sonra da bu balinayı görmek istiyorlar. Fakat bu sirkin gelmesiyle birlikte taşra kasabasındaki toplumsal düzen değişmeye ve dönüşmeye başlıyor. Kasabanın kendini yitirdiğini, siyasi erkin gücünü yitirmeye başladığını, toplumsal düzenin bozulduğunu görüyoruz bir bir. Yine insanların birbirlerine düşman olduğunu ve bir takım ayaklanmaların, sıkıntıların çıktığını da görüyoruz. Tam da bu bozulma döneminin içinde bir kadının iktidar hırsıyla, taşrada, bu kasabada yaşayan bir kadının, Esther Hanım'ın iktidar hırsıyla ortaya çıktığını ve bir düzen kurmaya çalıştığını da görüyoruz. Ve bir aslında diktatöre dönüşmeye başladığını da görüyoruz. Bu roman aslında kıyamet güldürüsü olarak adlandırılmış. Sirkin Taşra kasabasına gelmeye başlamasıyla birlikte, gelmesiyle birlikte daha doğrusu bir kıyamet beklentisi içinde insanlar kıyametin kopacağını düşünüyorlar. İlginç bir metin, gerçekten her yazarın kaleme alamayacağı ve her yazarın yazamayacağı metinlerden bir tanesi. Bilmem anlatabildim mi ama sevgili Burak Görün'le de bu kitapla ilgili ayrı bir bölüm çekmeyi düşünüyoruz. Bölümü gerçekleştirdiğimizde size de muhakkak bilgi veririm. Ben Krasznahorkai ile nasıl tanıştım ondan da bahsetmek isterim kısaca. Esasen ben Krasznahorkai'den önce Béla Tarr'la ya da Tarbela diyebiliriz. Tarbela ile tanıştım. Tarbela'nın filmlerini izledim. Kendisi benim çok sevdiğim yönetmenlerden biri oldu yıllar yıllar evvel. Şeytan Tangosu, Direnişin Melankolisi derken araştırmalarım sonucunda Béla Tarr'ın sevdiğim filmlerinin Krasznahorkai'nin metinlerine dayandığını gördüm. Sonra da tabii Krasznahorkai ile tanıştım derken böyle güzel bir benim için geçiş oldu Béla Tarr'dan Krasznahorkai'ye. İkisinin dostluğu da ayrıdır aynı zamanda. Bu kitabın bir filmi de var. Béla Tarr'ın çektiği bir film. Onu da dilerseniz izleyebilirsiniz. Bu kitaptaki baş karakter Valuska ismiyle geçiyor. Valuşka mı diye okunuyor. Tam emin değilim. Esasen bakmadım okunuşuna. Ben Valuşka diyeyim. Yanlışım varsa kusura bakmayın. Valuşka benim için çok çok özel karakterlerden bir tanesi. Ya, kitabın içindeki karakterlerden biri. Aslında filmi izlediğim için ben önceden filmdeki haliyle gözümün önüne geldi Valuşka.
Saflığıyla, temizliğiyle, içindeki o kötücül özelliklerin olmayışıyla, ruhuyla beni çok böyle derinden etkileyen karakterlerden bir tanesi oldu. Annesi Valuşka'yı çok sevmese de, böyle onun kendine çeki düzen vermesini istese de Valuşka benim gönlümde çok özel bir yere sahip, onu da belirtmek istedim. Kitabın baş karakteri bence Valuşka. Esther Hanım da diyebiliriz belki ama bana kalırsa Valuşka. Bir diğer kitabım Geber Aşkım, Tersine Yayınlarından çıkıyor. İsmi de oldukça çarpıcı. Bu kitabı şöyle haberim oldu ve aldım. Bir kitap evinde gördüm ama çok sevdiğim Samantha Schweblin'in bir sözüyle aldım aslında bu kitabı. Kapakta ona yer verilmiş. Şöyle demiş: Geber Aşkım edebiyat dünyasını örümcek ağlarından kurtarıyor demiş. Kitabımız Seda Ersavcı tarafından dilimize çevrilmiş. 2018 Uluslararası Man Booker Ödülü adaylarından da bir tanesiymiş. Tersine de yeni yayın evlerimizden bir tanesi. Bu kitapta esasen kutsanmış olan anneliğe bir eleştiri söz konusu. Temel olarak böyle söyleyebiliriz. Peki ne anlatıyor derseniz, kırların ortasında sakin bir ev var. Böyle kırsal alanda yaşayan bir ailemiz var, bir çiftimiz. Yeni evlenmişler, yeni çocukları olmuş. Aslında dışarıdan baktığınızda her şey yerli yerinde ama kadın paramparça, çok üzgün, yeni doğum yapmış fakat sevgiyle öfke arasında çırpınıp duruyor. Aynada kendine bakıyor, gördüğü şeyle baş edemiyor. Anneliğin ve evliliğin ona uygun olup olmadığı konusunda oldukça kararsız ve bu kararsızlık aslında bu baş edemeyiş onu daha da çığırından çıkardığı bir hale sürüklüyor. Bir yandan ait olmak istiyor, ait olmaya çalışıyor. Diğer yandan da her şeyi yakıp kül etmeye çalışıyor. Anne olmakla delirmek arasında gidip gelen bir kadının hikayesini okuyoruz aslında. Ben bu metinle ilgili anlatmaya çalıştığı meseleyi aslında anlatabildiğini düşündüm okuduktan sonra. Fakat benim yazarım ve metnim midir? Hayır, benim yazarım ve metnim değildir. Bana kalsa bu hikayeyi anlatmak istediği şeyi daha farklı bir yerden anlatırdım ben. Ya da başka bir yazarın daha farklı bir yerden anlatmasını isterdim. Bana çok apaçık geldi ve bazı yerlerin apaçık olması da beni rahatsız etti açıkçası. Bu nedenle ben bu metinle çok barıştığımı söyleyemeyeceğim. Yani daha nasıl ifade etmek gerekir bilemedim ama ayrı bir inceleme yapmak istiyorum. Şu aralar filmi de Mubi'de mevcut. Epey de ses getiren filmlerden bir tanesi oldu takip ettiğim kadarıyla. Filmin adı da Geber Aşkım. Bu metinden uyarlanarak çekilmiş bir film. Filmi henüz izleyemedim. Sömestr tatilindeyim. Ben izlemeyi düşünüyordum ama vakit olmadı. Geber Aşkım'ı bir de film olarak izleyeceğim. Ondan sonra ayrı bir değerlendirme yaparım diye düşünüyorum efendim. Orada uzun uzun konuşuruz kitabımızla ilgili.
Ve son kitabım bugün bitirdim. Hatta bu kitabın yarısından fazlasını metroda okudum. Bence tam metroda okunacak bir metin <laughs> zaten. Böyle Uzak Doğu Edebiyatı'nı sevdiğim için Uzak Doğu Edebiyatı'ndan çıkan metinleri okuyorum ama takip ediyorum, okumaya çalışıyorum ama yani çok da bu metni de sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Nedeninden birazdan bahsedeceğim. Sayaka Murata, böyle mi okunuyor Japonca'da bilmiyorum ama yazarımızın ismi. Kitabımızda Kasiyer, Japonya'nın prestijli ödüllerinden birini almış, Akutagawa ödülünü kazanmış ve uluslararası çok satan, şöyle büyük puntolarla yazıldığı üzere benim hoşlanmadığım büyük puntolar, İthaki Yayınlarından çıkıyor, Can Erkin tarafından çevrilmiş. Bir karakterimiz var, Furukura. Kendisi bir markette yarı zamanlı olarak çalışıyor. Aslında toplum yaş aldıkça ondan evlenmesini, çocuk sahibi olmasını ve artık tam zamanlı bir işe geçmesini beklerken o kendini tamamıyla çalıştığı marketteki yarı zamanlı kasiyer işiyle tanımlıyor. İşini çok kusursuz yapıyor. Fakat toplumun beklentilerine uymayan bir yerde duruyor karakteri. İnsanların neleri yücelttiğini, neleri eleştirdiğini anlamakta güçlük çekiyor çocukluğundan beri. Ve etrafındaki insanları taklit ederek iletişim kurabiliyor ancak. Bir de kız kardeşi var. Bazen de kız kardeşinden tavsiyeler alıyor insanlarla nasıl iletişim kurması gerektiği yönünde. Hayatını bu şekilde sürdürürken ve aslında kasiyerlik mesleğinin de insanlarla böyle aşırı da temasa geçmesini gerektirmeyen bir meslek olduğu için devam ettiren bir yapıda. Bir gün böyle bir kasiyer daha geliyor, bir adam ve onunla yolları kesişiyor. Sonradan böyle ilginç meselelerle, ilginç olaylarla birlikte bir anda bu adam bu karakterimizin hayatına giriyor ve onun evinde yaşamaya başlıyor. O da hayattan muzdarip ve toplumun normlarını sorgulayan bir adam. Ona bazı mesajlar vermeye çalışıyor derken böyle ikisinin yaşantısını okuyoruz biz. İkisinin bir araya gelmesini okuyoruz. Konu itibariyle ve vermeye çalıştığı mesaj itibariyle ne demek istediğini anladım, algıladım. Ama oldukça basit bir metin. Diyaloglar da çok basit. Hatta böyle yapay zekada yazdırmışsınız gibi bence bazı diyaloglar. O yüzden bu metinle de barışamadığımı söylemek isterim. Okuduğuma pişman değilim. Uzak Doğu Edebiyatı'nı seviyorum. Böyle arada popüler metinler de okuyorum. Ama kesinlikle bu metin benim sevebileceğim bir kurgu değil. Yani edebi anlamda da sevebileceğim bir tarzda değil diyebilirim. Evet efendim, kitaplarımızdan uzun uzun bahsettik. Bu kadar verimli okumanın darısı Şubat ayına diyorum. Şöyle hemen kitaplarımıza tekrar bir bakalım. Belki ekran görüntüsü almak istersiniz. İlk kitabım, pardon son kitabım Kasiyer'di. Ondan önceki Geber Aşkım filmini de izleyeceğim. Önümüzdeki hafta izlerim diye düşünüyorum. Direnişin Melankolisi benim için yeri çok ayrı.
Eliza Clark'ın Kefareti. Mutluluk İhtimali Livera'dan çok çok güzel bir kitaptı. Bu arada sevgili Burak Görün'ün Frog Prince kanalında, podcast kanalında çevirmen Anıl Alacaoğlu'yla yapılan çok güzel bir bölüm var. Takip etmiyorsanız Burak'ı mutlaka takip edin derim. Bölümü de muhakkak dinleyin. Çok çok güzel. Uçucu Kül. Evet, bu kadar. Şöyle yandan da bir bakalım. Ocak ayında okuduklarım bunlardı. Artık Şubat ayına biraz kurgu dışıyla başlayacağım efendim. Biraz da kurgu dışı okumak istiyorum. Şöyle uzun süredir görüldüğü üzere kurgu metinler okuyorum. Bir sonraki bölümlerde kurgu dışı kitaplarla ilgili gelecektir. Böyle okumak istediğim, listelediğim kurgu dışı kitaplar var. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım böyle sizin için tavsiye alabileceğiniz ya da gördüğünüzde ha muhakkak ben de okusam okuyabilirim diyeceğiniz kitaplar vardır aralarında. Okuduysanız da eğer benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. Hoşça kalınız.